Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle beraber üç dört beş yayınlarının A Y T denemesindeki gündeme dair bir parabol sorusunu çözeceğiz. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım o halde. Sağlık Bakanı demiş, koronavirüs salgını için iki senaryomuz var. Birinci senaryoda halkımız evde kal çağrımıza uymazsa virüsün yayılım, e, yayılımı çok hızlı gelişip hastalık daha erken bitecek. E, ancak sağlık sistemimizi aşan kapasitede hasta olacağı için birçok hastaya hizmet veremeyeceğiz diyor. Birinci senaryo bu. Evde kala uymazsan yalnız. İkinci senaryoda halkımız evde kalır, sosyal mesafeyi korursa virüsün yayılımı daha yavaş gelişip hastalığın bitmesi daha uzun sürecek ama tüm hastalarımıza hizmet verme fırsatımız olacak demiştir. Aşağıda bir grafik var arkadaşlar. Bu grafiğe bakalım hemen. Hastanede yatması gereken hasta sayısını vermiş şuradaki dikey kısımda, değil mi? Buradaki yatay kısımda da gün sayısını vermiş. Bu maviyle gösterilen kısım birinci senaryo. Şu kısım, e, buradaki kırmızı da ikinci senaryo. Peki yukarıda her iki senaryoyu ifade eden parabolik eğriler gösterilmiştir. K noktası mavi eğrinin tepe noktası. K noktası burasıymış. Tamam. T noktası kırmızı eğrinin tepe noktası. Onu da işaretleyelim. Olup mavi ve kırmızı eğrilerin kesişim noktası olduğuna göre ikinci senaryodaki hastalığın bitme süresi kaç gündür diyor. Arkadaşlar ikinci senaryodaki hastalığın bitme süresi burası. Yani şunu istiyor bizden. Şimdi önce hemen bir strateji geliştireceğiz yine her zaman olduğu gibi. Bakın şuradaki mavi parabolün şayet denklemini yazmayı başarırsak bu mavi parabolün üzerinde siz de görüyorsunuz. Şuraya soru işareti bırakayım. Bir T noktası var. Soru işareti virgül otuz altı bin arkadaşlar bu. Gördünüz mü? otuz altı bin. İşte biz de bu noktayı kullanabilmek adına tabii ki mavi parabolün denklemine ulaşmalıyız. Daha sonra ne yapacağız peki? Arkadaşlar şuradaki soru işaretini bulursak şayet dikkat edin, T noktası kırmızı eğrinin tepe noktası olduğu için artık şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşittir mantığından şu sayının iki katını buraya yazabiliriz. Hatta şöyle yapayım. İki katını buraya yazıp cevabı bulabiliriz. Şimdi hemen buradaki eğrinin e, denklemini yazmakla başlıyorum. Bakın dikkat edin, sıfır noktası ve kırk noktası. Buradaki noktalar kökler arkadaşlar. O halde sıfırın kök gelebilmesi için x'e, kırkın kök gelebilmesi için x eksi kırka ihtiyacımız var. Çarpı her parabolün bir de baş katsayısı vardır. İşte bu bizim parabol denklemimiz. Peki bu parabol denkleminde dikkat ettiyseniz eğer burada da bir sayı var. Tik atayım ona. Bu sayının görüntüsü yüz bin çıkmış. Peki bu sayı kim? E bu sayı K tepe noktasından geçtiğine göre şuradaki eksene dikkat edin. Bu bir simetri eksenidir. Yani sıfır ile kırkın tam ortasıdır. O halde burası yirmidir. Demek ki K noktası yirmi virgül yüz bin olacaktı. Arkadaşlar x yerine yirmi yazarsak sonucu yüz bin görmeliyiz. Hadi yazalım bakalım. A'ya dokunamıyorum. X yerine yirmiyi yazdım. Şurası eksi yirmi oldu. Sonucunda yüz bin olması gerekiyor. Şöyle pardon, yüz bin nasıl yazıyorum? Evet. Şimdi sıfırlar gitti mi? Yes. Bunlar gitti. Geriye bin kaldı. Sonra ikiye böldünüz, bir daha ikiye böldünüz. Yani dörde böleceksiniz. iki yüz elli çıkar.
Yalnız şuraya dikkat edelim. Eksi A iki yüz elli bu soruda. O halde normal A'nın eksi iki yüz elli olması gerekiyor. Kısacası mavi parabolik eğrinin e, baş katsayısı eksi iki yüz elli çıktı. O halde mavi parabolik eğriyi size bir yazayım. Eksi iki yüz elli çarpı x çarpı x eksi kırk diye bunu bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi geldik buradaki olaya. Soru işaretinin cevabının otuz altı bin olması gerekiyor. O halde arkadaşlar hemen buradaki görmüş olduğunuz şeyi otuz altı bine eşliyorum. Yani kimin görüntüsü otuz altı bindirin cevabını arıyorum tabii ki. Hemen şuraya sığdıralım. Eksi iki yüz elli çarpı x e, çarpı x eksi kırk eşittir. Ne olmalı? otuz altı bin olmalı. bini de şöyle yazalım istiyorsanız. Böyle daha rahat olsun. Evet. Şimdi sadeleştirme yapalım. Eksi iki yüz elli ile bini böldünüz. Bu tarafta eksi dört çıktı. Doğru mu? X çarpı x eksi kırk eşittir otuz altı çarpı eksi dört. Buradan hiç düzenleme falan yapmaya gerek yok. X'e hangi sayıyı verirseniz şuradaki ifadeleri elde edersiniz. Bakın zaten çok bariz belli. Buradaki x otuz altı olarak seçilirse şurasının sonucu da eksi dört geliyor ve sol taraf sağ tarafa eşit oluyor. Ha, demek ki soruda x değeri otuz altı. X değeri kimdi? Burasıydı arkadaşlar. O halde otuz altı e, kırmızı parabolün tepe noktasından geçtiğine göre, yani tepe noktasının apsis olduğuna göre, tabii ki eşitlikten dolayı buradaki simetri ekseni mantığından şuradaki sayıda otuz altının iki katı olacaktır. Ve doğru yanıtımız ikinci senaryodaki hastalığın bitme gün sayısı, günü daha doğrusu yetmiş iki olarak bulunmuş oluyor. Bir sonraki çözümde görüşmek dileğiyle.